Herkese merhaba. Bugünkü videoda 5 GB'a kadar bir dosyayı nasıl transfer edeceğimizi göreceğiz SendGB ile. Hadi başlayalım. SendGB kullanabilmek için dosya transferini SendGB arama motoruna SendGB yazarak çıkan sonuçlardan SendGB linkine tıklıyoruz. Sol alt kısmına kullanım koşullarını kabul ettiğimize dair tamama tıklayarak onay veriyoruz. Sol üst kısımda SendGB'de bize tahsis edilen 5 GB ücretsiz alan olduğunu söylüyor ve ücretli bir seçeneğin de olduğunu belirtiyor gördüğünüz üzere. Sağ kısımda ise dosyayı nasıl transfer edeceğimize dair bir menü bizi karşılıyor. Şimdi sağ taraftan dosyayı nasıl transfer edeceğimizi görelim inşallah. En üst kısımda artı işaretine tıklıyoruz. Buradan çıkan ekrandan hangi dosyayı veya dosyaları transfer etmek istiyor isek o dosyaları seçiyoruz. Ya da üzerine sürükleyerek dosyayı bırakıyoruz. Gönderilecek e-posta adresini bu alana giriyoruz. Kime göndermek istiyorsak. Alt kısımda ise kendi e-posta adresimizi giriyoruz. Eğer bir mesajımız varsa bu kısım isteğe bağlı. İstersek yazıyoruz, istersek yazmıyoruz. Dosya ile alakalı bilgiler buraya kısmı yazıyoruz. Dosyanın bu SendGB serverında ne kadar süreyle kalacağını, linkin aktif olacağını belirliyoruz bu alanda. Eğer 250 MB'den az bir dosya ise 90 güne kadar ücretsiz olarak izin veriyor. 250 MB'den büyük ise 7 güne kadar linkin aktif olma süresi devam ediyor. Daha sonra linki indirmek isteyen kişinin şifre girip girmesini istemediğine dair bu alanı dolduruyoruz. Şifre girmesini istiyor isek bu alana şifre giriyoruz. Daha sonra dosya yüklemeyi başlatıyoruz ve burada gördüğünüz gibi başarılı olduğunu belirtiyor. Daha sonra bu linki mail yoluyla ya da mesajlaşma programı, WhatsApp, Telegram gibi uygulamalar ile paylaşıyoruz. Paylaşmak istediğimiz kişiye gönderiyoruz linki. Peki bu dosyayı karşı taraf nasıl indiriyor? Şimdi buna gelelim.
Sol üstte arama kısmına linki kopyalayıp yapıştırıyoruz veya tıklıyoruz linke. Böyle bir alan bizi karşılıyor. Bu alanda sol üst kısımda gördüğünüz gibi dosyanın en üstünde ismi, ne kadar boyutu olacağı ve silineceği tarih belirtiliyor. İndir kısmına tıkladığımız zaman dosya indiriliyor. Dosya indirilme tamamlandıktan sonra bu işlem başarıyla bu şekilde tamamlanıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.